Torosların yiğit evladı, Yörük oğlu, Yörük çocuğu. Değerli başkanım Muhittin Başkanım, öyle güzel işler yap ki seni alkışlamayan o zalim eller utansın diyorum.
Şehzade Korkut'un diyarı Korkuteli'nde üç yıldan beri şenliği düzenliyoruz. Bir tarihin yaşatılması önemli burada. İnşallah üç yıl değil, otuz yıl, üç yüz yıl, üç bin yıl, binlerce yıl bu festival devam eder gider. İnşallah hep beraber el ele, gönül gönüle bu kültürü yaşatacağız.
Yayla şenliği demek, birlik beraberlik demek. Gönülden diliyorum ki nice yıllar olsun. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir organizasyon.
Mendil ayrılık derler, kendim gelem.
Bu şenlikte olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Her zaman sizlere layık, sizlerin güvenine sağlayacak bir şekilde çalışmalarımızı yapacağız.
Başkası.
Burada köylülerimiz de tarım arazisiyle uğraşıyor. Onları bir nebze motive etmek için, köyümüzü tanıtmak için her yıl bu şenliği yapacağız.
Sizler huzurunda Antalya'mızın hamisi, benim için de yol gösterici Muhittin Böcek Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Böyle bir sistemi bize, böyle bir organizasyonu bize layık görüp gönderdiği ve destek olduğu için.
Yarimi gazeteye basmalı, mendil verem mi?
Mendil ayrılık derler, kendim gelem mi?
Takasına bak, benden sana fayda yok, başkasına bak.
Bu şenlikte bize katkılarını veren birçok arkadaşlarımız var, köylümüz var. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.